571 yılının Nisan ayında bir gece, ateşe tapan İran padişahlarının sarayının 14 burcu yıkıldı. Bu yıkım, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya gelişinin bir işareti ve müjdesi oldu. Çünkü onun gelişiyle birlikte ilim geliyordu, cehalet gidecekti. Adalet geliyordu, zulüm bitecekti. Medeniyet geliyordu, vahşet bitecekti. Bundan sonra dünya ona vahyedilen hak dinin ışığıyla aydınlanacaktı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yalnızca içinde bulunduğu kavme değil, tüm insanlığa ve cinlere gönderilmiş üstün bir peygamberdi. Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de onu alemlere rahmet olarak gönderdiğini bildirmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kendisine bildirdiği İslam ahlakını hayatının sonuna kadar büyük bir azim ve kararlılıkla en güzel biçimde yaşadı ve insanlara tebliğ etti. Yalnızca Allah'a güvenip dayanarak sürdürdüğü bu tebliğ Allah'ın izniyle kısa zamanda çok geniş bir coğrafyaya yayıldı. 1400 senedir milyonlarca kişinin iman etmesine ve Kur'an'da bildirilen güzel ahlakı öğrenip yaşamasına vesile oldu.
Günümüzde de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahyedilen hak dinin dünyadaki etkisi çığ gibi büyümekte ve her geçen gün yüzlerce insan akın akın onun gösterdiği doğru yola girmektedir. İslamiyet öncesi dönemde Arabistan. Puta tapma, kız çocuklarını öldürme, zulüm, kan davaları, tefecilik, sınıf ayrımı, taassup, soy koruyuculuk gibi her türlü kötülüğün, ahlaksızlığın ve cahiliye adetinin hakim olduğu bir yer. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte böyle bir ortamda tebliğ görevine başladı. Kısa bir zamanda Allah'ın izni ve yardımıyla müşrik, zalim ve cahil insanlardan oluşan bir toplumu imanlı, merhametli, adaletli, medeni ve huzurlu bir toplum haline dönüştürdü. Yaşadığı çağı bütün dünyanın imrendiği asr-ı saadet çağı haline getirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Müslümanlar arasında verdiği hükümler hem diğer din, dil, ırk ve kavimlerden olan kişilere karşı adil ve hoşgörülü tutumu hem de zengin fakir sınıf ayırmaksızın herkese eşit davranmasıyla tüm insanlar için en güzel örnek oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en yakınlarından biri olan Hazreti Ali radıyallahu anh, onun sohbetlerindeki ortamı ve sahabeleriyle olan ilişkisini şöyle aktarmıştır.
Resulullah, insanların eli en açık, gönlü en geniş ve şivesi en düzgün olanı, yüklendiği işi en iyi şekilde ifa edeni, en yumuşak huyluları ve sohbeti en güzel olanıydı. Onu tanıyıp sohbetinde bulunanlar ona severek yaklaşırdı. Onu niteleyen, ondan önce de ondan sonra da onun gibisini görmedim derdi. Onun adaleti, Müslüman olmayan kişilerde de güven duygusu uyandırmıştır. Çok sayıda insanın ve halkın kendi talepleriyle Müslümanların idaresine geçmelerine ve birçoğunun da İslam'ı kabul etmesine vesile olmuştur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği sözlere sadakati, vefası, adaleti, dürüstlüğü, doğru sözlülüğü, düşküne ve yetime iyilik etmesi, yardımseverliği, ilgisi hep kavminin gözlerinin önünde gerçekleşmiştir. Kişiliğindeki üstün yönleri ve ahlaki güzellikleri kavminin dikkatini her zaman çekmiş, herkesin en güvendiği, en sevdiği ve en saydığı insan olmuştur. Kavminin ihtilafları esnasında Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin birkaç cümlesi bütün anlaşmazlıkları çözmüş, öfkeleri ve kinleri söndürmüş, anlaşmazlıkları ortadan kaldırmıştır. Hüccetül İslam olarak tanınan İmam-ı Gazali, büyük İslam alimlerinden derleyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel huylarından bazılarını şöyle özetlemiştir. O, haya olarak da insanların en mükemmeliydi. Rabbi için kızar, şahsı için öfkelenmezdi. Kendisi veya sahabeleri zarar görse bile hakkı uygulardı. Allah Resulü, insanların en alçak gönüllüsü, lafı uzatmadan en beliğ konuşanı, en güler yüzlüsüydü. Dünya işlerinden hiçbir şey kendisini endişeye düşürmezdi. Allah Teala ahlakın bütün güzelliklerini, iyi yolları, öncekilerin ve sonrakilerin başlarından geçmiş ve geçecek hadiselerin haberlerini, ahirette kurtuluşa ve saadete erdirecek hususları, dünyada gıpta edilip peşinden gidilecek ve gidilmeyecek her şeyi ona öğretmişti.
Bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çağrısı dünyanın dört bir yanına yayılmıştır ve bu çağrı ona uyan milyonlarca insan için bir hidayet, mutluluk ve kurtuluş vesilesi olmaya devam etmektedir. Yalnızca Müslümanlar değil, farklı dinlere mensup olanlar arasında ön yargısız ve samimi bir bakışa sahip olanlar da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme duydukları hayranlığı övgüyle dile getirmekten çekinmemektedirler. Yüce Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme en son hak kitap olan Yüce Kur'an-ı Kerim'i vahyetmiş ve onu güzel ahlakı, takvası, Allah'a olan yakınlığıyla tüm insanlara örnek kılmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine risalet geldikten sonra hayatının sonuna kadar sürdürdüğü kutlu tebliği bugün de tüm dünyayı aydınlatmaya devam etmektedir. Bu gerçek sık sık dünya basınının da gündemini oluşturmaktadır. Başta BBC olmak üzere pek çok televizyon kanalı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi anlatan belgeseller yayınlamış, özel konukların davet edildiği sohbet programları düzenlemiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi anlatan dizi programlar hazırlamıştır. Yine pek çok televizyon kanalı internetteki sayfalarına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi anlatan özel bölümler eklemişlerdir. Bu sayfalarda İslam tarihi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ve Kuran ayetleri yer almakta, okuyucular istedikleri takdirde daha kapsamlı bilgi veren sitelere yönlendirilmektedir.
Fransız dergisi Le Point de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi yılın insanı olarak seçmiştir. Ayrıca dünyada pek çok batılı ilim adamı ve düşünürün kitapları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şahsı, ahlakı ve günümüz insanının ona olan ihtiyacı gibi konularda takdir ve hayranlıklarla doludur. Örneğin ünlü tarihçi Michael Hart, tarihte en önemli 100 kişi adını verdiği kitabında bir numaralı sırada kendisinden övgüyle söz ettiği Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi göstermiştir. Kitabında şu sözlere yer vermektedir. Tarihte hem devlet hem de din alanında mutlak anlamda başarılı olmuş tek insan odur. Devlet ve dini etkinin tarihteki eşi görülmedik bir şekilde birleşmesi, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tarihin en etkili şahsı olmasına yetmektedir.